Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimiz şart, cevap, iktiranu, iktiranu cevabı şart bil fa konularıyla ilgili olacaktır. Toplamda on beş sorumuzu iki video halinde sunmaya çalışacağız. Mevla inşallah hayırlara vesile kılar. Birinci sorudan başlayalım inşallah. Ma sebebu iktirani cevabi şartı bil fa'i. Ee, burada e, şart, şimdi cevabı şarta fa'nın e, birleşme sebebi nedir diyor. Burada olacak şıklarda bunlardan birini bulmaya çalışacağız ama ondan önce bir metin var. İn teteavvet alel eklil hafifi, yani hafif bir yemek yemeye alışkanlık gösterirsen, böyle bir alışkanlığa başlarsan, feasa en yufide sıhhateke, umulur ki bu durum, bu taavvudun yani alışkanlığın en yufide sıhhateke, senin sıhhatine fayda verir. Umulur ki senin sıhhatine fayda verir. Burada şıklardan, burada şıklardan hangisinin uygun olduğunu bulmaya çalışacağız. Bakalım. Birinci A şıkkında cümletün fi'liyetün fi'luha menfiyyün. Yani e, sebep, fa'nın burada gelmesinin sebebi nedir diye bulacağız. Bakalım burada fa nereye gelmiştir? Asa fiilinin başına gelmiştir. Neden gelmiştir diyor. İhtimalleri fi'lün, e, cümletün fi'liyetün fi'luha menfiyün. Hayır, burada bir menfilik yok. Fa gelmiş sadece ve asa fiili var. Cümletün fi'liyetün lem yesbik bikat. Yani kat geçmemiş bir cümleyi fiiliye diyor. Bu da öyle değil. Biliyorsunuz sin sevfe kat gelirse o zaman fa gelirdi. Burada lem yesbik demiş. Burada da ters bir şey söylemiş. Uygun değil zaten. Cümletün ismiyetün. Evet, cümle-i ismiyenin başına gelir fa ama burada cümle-i ismiye değildir. Burada asa gelmiş. Camit bir fiil gelmiş. Şıklarda öyle bir şey arayacağız. Cümletün fi'liyetün fi'luha camidun. Evet. Cümle-i fiiliye gelecek. Fiilin başında, cümlenin başına da çekimi olmayan, mesela asa, e, yasi gibi böyle bir çekimi olmayan bir fiildir. E, artı mesela bunu ne sayabiliriz? Leyse, şey, e, bi'se, ni'me, habbeza gibi medih ve zem e, manasındaki fiiller, asa gibi bir fiiller nedir? Camit fiillerdir. Yani mazisi bazen olur, muzarisi olmaz, emri olmaz. Bu tip fiillerdir. İşte E, dolayısıyla bu şık doğru şıktır. D. Ama biz E'yi de bir bakalım, sağlamasını yapalım. Cümletün talebiyetün demiş. Evet, burada bir cümle, fiil cümlesi gelmiş ama talep ifade etmez. Ne dedik? Camit bir fiil vardır. Dolayısıyla bu şık da doğru değildir. Doğru şıkkımız o zaman D'dir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci soruya geldik. Eyyi cümletin teştemülü edate şart. Hangi cümle diyor? Kendisinde edat-ı şart bulunandır. Cümle vermiş burada, bakalım. A şıkkından başlayalım. Se'utike ma tatlubu minni ba'de yevmeyn. İki gün sonra benden talep etmiş olduğun şeyi sana vereceğim. Buradaki ma arkadaşlar burada bir şart edatı değildir. Belki ismi mevsuldür. Ellezî manasındadır. Se'utike ellezî tatlubu minni. Benden istediğin şeyi vereceğim manasındadır. Dolayısıyla şart edatı olanı soruyor. Burada yok. Burada yok. B şıkkında ma min kitabin qara'tuhu illa nefa'ni fi tatvirin sakafiyyin. Yani okumuş olduğum hiçbir kitap değildir, olmamıştır. Burada ma, ma'yı leyse manasındadır. Leyse manasındaki ma ve la vardı ya, leyseye benzeyen. İşte bu ma'dır. Buradaki min de zaittir. Zait olan bir mindir. Yani bir müteallik bir yere bağlı değildir. Dolayısıyla nefiden sonra gelmiş nekire lafız. Bu da onun sıfatıdır. Kara'tuhu da. Burada istisna vardır. Kitabun nefani şeklinde burada bir müstesna mahsuftur. Bu da mahsuf olan müstesnanın e, sıfatıdır nefani. Dolayısıyla mana şudur. Yani e, benim kültürümü geliştiren, tatvir eden, geliştirmede faydalı olan, e, faydalı olmayan hiçbir kitap okumadım demek istiyor. Yani okuduğum kitapların hepsi benim kültürümü geliştirmiştir. Dolayısıyla buradaki ma şart edatı değildir. Belki leyse manasındadır diyoruz. Aradığımız şık bu da değil. C'ye bakalım. Men kâme mübekkiran yestefit min bereketil yevm. Kim erken kalkarsa, güne başlarsa demek istiyor. Günün bereketinden istifade eder. Men kâme şart cümlemiz değil mi? Şart, bu şart edatı, şart fiili. Bu da yestefit, yestefidu idi. Ne oldu? İltikâ sakineyinden dolayı cezm olunca sonu aradaki yestefid, yestefidu, buradaki y düştü. Dolayısıyla burada şart e, edatı bulunmaktadır. Bu doğru şık. D'ye bakalım. Meta tusafiru hatta usafira ma'ak. Ne zaman seyahate gidiyorsun?
Ki hatta ben de, hatta ben de yani üsafiru ma'ke, seninle beraber olayım. Meta tusafir. Burada soru istifamdır bu. Soru edatıdır. Meta şart edatı değildir burada. Zamanı soruyor. Ne zaman çıkacağı zamanı soruyor. E'ye bakalım. Dolayısıyla burası da aradığımız şık değil. Bulduk zaten doğruyu. İnne minel beyani le sihra, bu hadis-i şerif zaten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada buyuruyorlar ki e, beyanda yani sözde ne vardır? Sihir vardır. Burada inne cümlenin başında geldiği zaman biliyorsunuz kesralı okunur. Elif nun maddesi. Minel beyanı haber mukaddem. Le sihrada müpteda muahhardır. Yani sona kalmış müpteda. Bu lamda lamı tekittir. Tekit için gelmiştir. İnneyi tekit etmek için. Dolayısıyla doğru şıkkımız C'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya geldik. Ayyin cevabe şartillezî la yecibu en yaktarne bil fa. Fa e, e, cevabı şartı tayin ediniz. Öyle cevap şart ki la yecibu en yaktarne bil fa'nın e, bitişmesinin vacip olmadığı cevabı bulunuz diyor. Fa'nın gelmesi vacip olmayan. İn teteavvet ala şurbi şay, çay içmeye diyor alışkanlık e, yaparsan, el hafif tabi hafif çay içersen, alışkanlık haline getirsen, faasa en yufide sıhhateke, umulur ki bu e, sıhhatine fayda verir. Burada arkadaşlar asa gelmiş, camit bir fiil gelmiş. Yani cevabımız fiil ama camit. O zaman fa'nın gelmesi vaciptir biliyorsunuz kural gereği. B'ye bakalım. İn tezra fetahsut la mahalete. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi e, sen diyor e, ziraat eder, eker, biçersen ne, ne yaparsın? Hasat edersin. E, şurada e, fa'nın gelmesi vacip değil. Çünkü fiil-i muzari zaten. Fiil-i muzari fetahsudu yani tabi burayı okuyoruz. Çünkü fa geldiği için. Ama fa'nın gelmesi vacip değildi burada. Dolayısıyla doğru şıkkımız bu olacak. Onun için öbürlerinde yine sağlamasını yapalım. İzâ efşeyte leke sırran fehel tektumuh. Tektumuhu yani. Burada da izâ efşeyte leke sırran. Sana efşeytü, sana bir şır, sır ifşa edersem, verirsem, verdiğimde fehel tektumuhu. Sen onu saklar mısın? Burada hel istifamiye gelmiş. Yani cevabın başında istifam talep olursa fa'nın gelmesi vacip oluyordu. Ee, ve burayı da cezmedemiyordu. Zaten tektumuhu şeklinde dammeli olarak okuduk.
Şimdi bir diğer şıklara hemen bakalım. Diğer iki şıkkımıza ne diyor? Men aşa ala sualin nas, insanlardan dilenerek bir kimse yaşarsa febi'sellezî sana, yapmış olduğu şey ne kadar kötüdür. Burada da yine camit bir fiil bi'se gelmiş. Fa'nın gelmesi vacip oldu. Men arafa haddehu, kim haddini bilirse fakat hafiza hakkahu, hakkını korumuş olur. Dolayısıyla burada da kad gelmiş fiilin başına. Kad sin sevfe gelirse fa'nın gelmesi vacip oluyordu. Buralar bizim aradığımız değil. Çünkü buralarda gelmesi, fa'nın gelmesi vacip olan yerlerdi. Dolayısıyla hemen tekrar kendi önceki şıklarımıza tekrar bir sağlamayı tekrar kontrol edelim. Burada B şıkkında dediğimiz gibi diğerlerinde olmuyordu. B şıkkında gelmesi vacip değildi. Dolayısıyla şıkkımız, doğru şıkkımız B'dir diyoruz. Evet, dördüncü soruya geldik. Ayyin el cümletelleti lem yerit fiha edâtu şart. Edâtu şartın bulunmadığı cümleyi bulunuz diyor. Lev etâni le ekramtuhu. O bana gelirse şayet ben de ona ikram ederim, edeceğim diyor. Burada lev var, gördüğünüz gibi şart edatımızdır. Tabi cezmetmeyez ayrı mesele. İza yine aynı şekilde cezmetmeyen bir edattır. Şart edatıdır. İza nezelel mataru tazharun nebatatu. E, matar yani yağmur indiğinde, yağdığı zaman nebatat, çiçekler işte otlar, bitkiler ortaya çıkar. Burada da şart edatımız izadır. Cezmetmediği için burada da ne yapıyoruz? Cevap tazharu şeklinde cezimsiz dammeli okuyoruz. Bu da aradığımız değil tabi, olmayanı sormuştum. Men yahdurul medresete, medreseye kim gelirse yeteallem şey'en minel ilm, ilimden bir şey öğrenir. Meni şartiye, şart fiili, bu da cevap. Bu da değil aradığımız. Dolayısıyla bu şıklar aradığımız değil. D'ye bakalım. Eyyü kitabin ekberu. Hangi kitap daha büyüktür diyor. Burada e, soru edatı eyyü gelmiştir. İzafet de gelir biliyorsunuz. Eyyü kitabın ekber. Burada soru edatı olduğu şart ceza bulunmadığı için burası zaten aranılan şıktı. Meta tahsu tehlük, tehlik, ne zaman e, haset edersen helak olursun diyor. Şart edatımız, şart fiili, bu da ceza. Dolayısıyla aradığımız şık D şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, beşinci soruya geldik. Ra'a raculun fil gâbeti eseden. Bir adam ormanda bir aslan gördü. Yettecihu ileyhi, kendisine yönelen. Ve kâle fî nefsi, içinden dedi ki in, şart edatı var, nokta koymuş. El an demiş. Sonra tekrar bir nokta. İleyye el esed Ye'kulni. Şimdi bakalım buradaki maddelerden vakafe yakifu kelimesi, yasılı fiili, bunları kullanacağız. İn akif demek, in akifil an, yani ben şayet durursam, o kişi adam kendi içinden böyle diyor. İn akif el an, akif nerede var? Akif A'da olabilir, B'de olabilir, Akif burada da olabilir ama D ile E'de olmaz. Bunlar olmaz çünkü akfu demiş, vakaftu demiş. Mazi, bu da dammeli gelmiş. Üçü cezimli olan A, B, C olabilir. Fakat B'de uygun var mı acaba? Yani şu ikinci şıklar. Yasıl olması lazım. Neden yasıl? Çünkü in akif durursam el an, şu anda yasıl ileyye bana ulaşır el esedu ve yekulni beni yer. Dolayısıyla yasıl olması lazım. Cezmetmesi lazım ini şartiye, şart fiilini ve cezasını. Her ikisi de meczum olması lazım. E, A şıkkı doğru olabilirdi ama yasılü demiş. Dolayısıyla bu olmaz. Burası yasıl demiş. Evet olabilir. Burada da la yasılü gelmiş. Manaya uygun olmayacağı için bu da olmaz. Dolayısıyla doğru şıkkımız B'dir diyoruz. Evet, altıncı soruya geldik. Ayyin el cümlete şartiyye es sahiha. Sahih olan şart cümlesini tayin ediniz diyor. Doğru kullanım hangisinde var? Burada A, B, C şıkları. İn aratten necaha. Başarıyı irade edersen şayet, in şartiye getirmiş. Fes'a. Sa'a yes'a'dan emre hazır. Sa'a yes'a biliyorsun üçüncü baptan. İs'a gelir. Fes'a li selâseti umurin. Üç şey için çalış, gayret et diyor. Yani üç şeyi hedefle. Burada kullanımda problem yok. Neden? İn aratte muhatap. Bu da muhatap için. Yani şeyler, fiillerimiz, şahıslarımız uygun. İn arattin necaha fes'a demiş. Burası eratti bayan muhataba için sesleniyor ama bura hala e, muhatap erkek için. Bu muhataba uyumsuzluk var. Dolayısıyla bu şık olmaz. Uyumlu değil. C'ye bakalım. C'de de ne diyor? İn aradtum necaha fes'a. Hala burası müfret müzekker muhatap sigası. Bu erattüm ise cemi sigası uygun değil. Bunu da eliyoruz. İn aradten necaha fes'ay demiş. Bu da olmaz. Niye? Muhataba sigası. Bu ise e, muhatap sigası. Uygun değil. Bu da eleniyor. İn aradten necaha felâ tes'a.
Burada ne var? Fela tes'a li umurin. Burada da e, muhatap fakat burada ne gelmiştir? Nehi gelmiştir. Nehi gelmiştir. Ama nehi gelince fiilimiz mutel olmasına rağmen burası ne olması lazımdı? Atılması gerekiyordu. Yerinin atılması gerekiyordu. Atılmamış. Dolayısıyla bu da uygun değil. Doğru şıkkımız demin söylediğimiz gibi B şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedinci soruya gelmiş bulunuyoruz. Ma hiyel cümletülleti lem teczim fiha meta fi'lel mudari. Hangi cümlede diyor e, meta lafzı e, fiil-i muzari cezmetmemiştir. Cezmetmediği yeri soruyor. A şıkkına bakalım. Meta tektubu et takrirel üsbu'iyye. Haftalık e, raporu e, ne zaman yazıyorsun? Tektubu okuyoruz. Çünkü burada bir şart e, fiili ve cezası yok. Dolayısıyla burada normal istifham edatıdır. Burayı tektubu okuyoruz. Burada aradığımız şıktır aslında. Cezmetmediği yeri soruyordu. Burada da cezmetmiyor. Meta tektubu. Bu doğru şık ama diğerlerinde bir bakalım sağlamasını. Meta tüsafir üsafir. Bakın burada şart fiilimiz var. Burada da ceza var. Üsafir cezimli okuyoruz. Dolayısıyla burası şart edatı. Meta tahruc ile suk. Ne zaman çarşıya çıkarsan ahruc. Burada da cezim gelmiş. Şart ceza olduğu belli burası da. Burası da aradığımız şık değil. Peki meta teş'ur bi saadetin, e, ne zaman e, mutlu olursan eş'ur eydan, ben de ne yaparım? Ş, e, aynı şekilde mutlu olurum demek istiyor. Bunları da cezimli okuyoruz. Meta tektub vacibeke, yani ödevini ne zaman yazarsan ektub, bu da cezimli, vacibi, ben de ödevimi yaparım. Dolayısıyla hepsinde cezimli ama A şıkkında sadece soru edatı ve fiilimiz cezmedilmiyor. Aranan şık da bu, A şıkkı diyoruz. Evet, sekizinci soruya geldik. Ayyin cevabe şartillezî yecibu en yakterne bil fa. Fa'nın bitişmesinin vacip olduğu, cevaba bitişmesinin vacip olduğunu şıkkı bulunuz diyor. Tayin ediniz. İn ta'sillâhe teşka fid dünya vel ahire. Yani Allahu Teala'ya e, asi olursan, in ta'si, bu asadan olduğu için sonu illetli e, cezmeden alamet olan ne olmuş? Buradaki yağ düşmüş arkadaşlar. Teşka, şaki olursun, isyankar olursun. E, fid dünya vel ahirete.
Burada şart e, gelmesi e, yani fa'nın bitişmesinin e, vacip olacağı bir durum söz konusu değil. Normaldir burada yani. Men e, yet'ab yel'ab demiş. Burada bir ufak düzeltme yapılabilir. Men yel'ab e, yet'ab desek daha güzel. Yani kim oynarsa yet'ab yorulur. Yer değiştirirsek daha güzel olur. Yani burada fa'nın gelmesine de gerektirecek herhangi bir durum yok. Her ikisi de fiil muzari zaten. Men yedrus yefhem. Kim çalışırsa anlar. Burada da yine men şartiye fiil muzari şart. Cevap da yine fiil muzari. Yedrus yefhem. Men yuti valideyhi. Kim anne babasına itaat ederse kad ata'allah. Allah'a itaat etmiş olur. Burada da cevap cümlemizin başına kad gelmiş. E kad sin sevfa geldiği yerle de cevap cevapta o zaman ne olacak? Oraya fa'nın gelmesi vacip olur. Dolayısıyla aradığımız şık bu. Doğru şık bu. E, ama bir sağlamasını yine yapalım. Mehma tuhavilil vusule ilel hakki. Hakka ulaşmaya gayret edersen, edersen tenelhu. Ona ne yaparsın? Ulaşırsın, nail olursun. Burada da fiil muzari geldiği için cevabımız e, herhangi bir e, engel olacak mani bir durumda olmadığına göre fa'nın gelmesi de gereksiz. Dolayısıyla fa'nın gelmesi vacip olan şık D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda e, dokuz sekiz soru çözdük. yedi soruyu da diğer videoya ayırdık. İnşallah onları da takip edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.